Herkese merhabalar. Ben Serdar Bayram. Bugünkü konumuzda Osticket'ı incelemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Bu konumuzda Osticket'ın L D A P ile Active Directory ile entegrasyonunun nasıl yapıldığını inceliyor olacağız. Yani yapacağımız işlem ee, Osticket'ın üzerinde kendine ait olan bir eklentiyi kuracağız. Bu eklentinin kurulumundan sonra eklenti üzerinde Active Directory için gerekli bilgileri yapılandıracağız ve sonrasında ise e, Active Directory'deki user'larımızın L D A P otantikasyonunu sağlatarak sisteme, osticket sistemine login olup kendi çağrılarını görüntülemelerini sağlıyor olacağız. Öncelikle yapıyı biraz anlatmak gerekirse Osticket'ımın olduğu bir server'ım var. Geçen e, makalede anlatmıştım zaten. Bir adet Active Directory makinem var. Bir adet de client makinem var arkadaşlar. Öncelikle yapacağımız işlem osticket üzerinde gerekli yapılandırmalar olacak. Bunun için Osticket'a gidiyorum ve Osticket'ın download sayfasında bizim için gerekli olan eklentiyi indiriyorum. Download diyorum. Burada free versiyona tıklıyorum. Ve burada Osticket'ı indirmek isterseniz bunu indiriyorsunuz. Dil paketleri için Language Pack kısmını kullanıyoruz ve bizim işimize yarayacak olan pluginler burada bulunuyor. L D A P için gerekli plugin'i indirelim arkadaşlar. Evet, pluginimi indirdim. Ee, şimdi bu plugin'i nerede kullanacağım arkadaşlar? Bakın burada gösteriyor nasıl kullanacağımı. Plugin bölümüne geldim. Diyor ki include plugins içerisine bu dosyaları atacaksın. Par uzantılı olan. Bu eklentimizi de indirelim.
Evet arkadaşlar, pluginlerimizi indirdik ve şimdi bu pluginlerimizi ilgili dizinlere kopyalayacağız. Öncelikle bilgisayarımın C'sinin içerisinde bir önceki makalede anlatmış olduğum XAMPP server'ımın içerisinde htdocs, bunun içerisinde destek, desteğin içinde include ve burada plugins. Buraya yapıştırıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi L D A P için ve e, password doğrulama için iki tane eklentim var. Bunları ilgili yere attım arkadaşlar. Şimdi bunları nasıl aktif edeceğiz? Bu adımdan sonra neler yapacağız? Bunları inceliyor olacağız. Hemen osticket panelime dönüyorum ve burada admin panele geçiyorum. Admin panelde Manage kısmına geliyorum ve burada Plugins'e tıklıyorum. Plugins bölümünde gördüğünüz gibi şu an buraya bir eklenmiş add-on yok. Dolayısıyla yapabileceğimiz bir işlem de yok görünüyor. Bunun için az önce ilgili yere eklemiş olduğum pluginleri aktif etmem lazım. Add new plugin diyorum. Gördüğünüz gibi az önce attığım iki dosyam buraya geldi arkadaşlar. Burada açıklamasını yazıyor zaten. Microsoft Active Directory and Open L D A P Server'la otantikasyonu sağlayan bir eklenti arkadaşlar bu. Bu iki eklentiyi de yükle diyerek aktif edeceğim arkadaşlar. Ardından diğer eklentimi de yüklüyorum. Evet arkadaşlar, şu an eklentilerimi Osticket'a eklemiş bulunuyorum. Fakat şu an e, ayarlarında statüsün disable olduğunu görüyorsunuz. Bunun için öncelikle bir konfigürasyon yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi L D A P eklentimi açtığım zaman karşıma bu şekilde bir ekran geliyor. Burada e, nasıl bir yol izleyeceğimizi şimdi iz-, gösteriyor olacağım. Öncelikle Domain Controller makineme geliyorum. Domain Controller makinamın I P adresini hemen kontrol ediyorum. yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta on. Yani benim D N S sunucum, L D A P doğrulamasını yapacağım sunucumun I P'si bir on. Osticket için bir tane hesap oluşturuyorum arkadaşlar. Hatta şöyle yapalım. Bir kullanıcıyı kopyalayalım. Buraya da osticket diyelim. Helpdesk diyelim. Buna da osticket diyelim arkadaşlar.
Evet, osticket için bir kullanıcı hesabı oluşturdum arkadaşlar. Oluşturduğum bu kullanıcı hesabı benim için Active Directory ile konuşan bir hesap olacak arkadaşlar. Burada eee, Active Directory ile konuşacak hesabın domain admin ya da herhangi bir hakka sahip olması gerekmiyor. Şuradaki accountlardan herhangi birini de seçebilirsiniz. Ama e, bunlar birer kullanıcı olduğu için ben sistem adına bir kullanıcı hesabı oluşturmayı daha uygun gördüm ve e, osticket için bu hesabı kullanacağım. Osticket panelime dönüyorum arkadaşlar. Burada bana default domainimi soruyor. Hemen bakalım benim domainim ne? Serdar Bayram isimli bir domainim var. Serdar Bayram Lokal. Burası serdarbayram nokta local olacak arkadaşlar. D N S server'ım yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta on. Domain controller makinamın I P'si. Aynı I P'yi buraya da yazıyorum. Ve şimdi bana burada e, hangi user account'u bu otantikasyonu gerçekleştirecek diyor. Benim az önce belirlemiş olduğum osticket isimli kullanıcı account'u bu doğrulamayı gerçekleştirecek arkadaşlar. Şurada oluşturduğum kullanıcının login name'i neyse burada tanımlamayı bu şekilde yapıyorsunuz. Serdar Bayram osticket diyorum ve kullanıcının parolasını yazıyorum arkadaşlar. Şimdi burada Search Base kısmı var. Burası önem taşıyor. Search Base kısmında bu kullanıcıyı nerede arayacak ve hangi kullanıcıların bulunduğu organizational unit üzerinden çıkartacaksın diyor. Yani şunu seçebilirsiniz dilerseniz burada. Sadece işte burada bir sürü organizational unit'iniz bulunabilir. Bir sürü şirket bazında bu işlemi yapıyor olabilirsiniz. Sadece şu O U'ya sahip e, organizational unit'teki kullanıcılar bu otantikasyonu gerçekleştirsin diyebilirsiniz. Ya da benim şu an yapacağım gibi Serdar Bayram lokalin altında bulunan bütün organizational unitler ve kullanıcı hesapları bu doğrulamayı yapabilsin diyebilirsiniz. Hemen bunu tanımlayalım arkadaşlar. D C eşittir Serdar Bayram diyorum. Bir virgül, tekrar domain controller bilgisini giriyorum. Local. Burada L D A P şeması ne olacak diyor. Microsoft Active Directory mi yoksa Postfix Account mu? Burada Microsoft'u seçiyorsunuz. Burada client'ların da doğrulama yapabilmesi gerektiğini belirtiyorum arkadaşlar. Evet, şu an bilgilerim bu kadar arkadaşlar. Save diyorum ve değişiklikleri kaydediyorum.
Evet, değişikliği almadı. Neden? Almamasının tek bir sebebi var arkadaşlar. P H P ini dosyanın dosyasının içerisinde L D A P ile ilgili satırı aktif etmemiz gerekiyor. Bu işlemi yapmazsak otantikasyonu sağlayamayız. Bunun için XAMPP Server'ın P H P dosyasına giriyorum ve burada P H P ini dosyasını buluyorum. Ve bunun içerisinde, hatta şunla daha net ya da direkt böyle açalım. Burada L D A P satırını bulacağım arkadaşlar. Bakın burada Extension P H P L D A P D L L. Bu bileşenin aktif olması gerekiyor. Bunu açıklama satırından çıkartıp artık çalışan bir satır haline getiriyorum ve bu değişikliği kaydediyorum. Bu değişikliği kaydettikten sonra değişikliğin geçerli olabilmesi için Apache server'ımı stop start ediyorum arkadaşlar. Her ihtimale karşı MySQL'imi de stop start edeceğim. Evet, şu an gerekli ayarları yapılandırdım arkadaşlar. Bu ekranı bir daha doldurmam gerekebilir. Şansımı deneyeceğim. Save change diyorum. Evet. Gördüğünüz gibi L D A P konfigürasyon update successful diyor. Artık L D A P entegrasyonum çalışabilir durumda arkadaşlar. Hemen plugins'e tıklayarak yapmış olduğum bu değişikliği bu eklenti için enable ediyorum. Gördüğünüz gibi L D A P otantikasyon için geçerli olan eklenti enable durumda. Burada diğer eklentimi de enable edeceğim. Bu eklentim ise, e, kullanıcıların web üzerinden otomatik olarak single sign-on gibi oturum açmalarını sağlayan bir eklenti arkadaşlar. Bunu da aktif ediyorum.
Evet, şu an L D A P eklentisini yapılandırmış durumdayım ve e, kullanıcı hesapları artık bu şekilde kimlik doğrulamasından geçebilecekler. Peki bunu nasıl kullanacağız? Nerede kullanacağız? Şimdi arkadaşlar, Agent panele geliyorum ve burada user kısmına geliyorum. Bakın, burada gördüğünüz gibi daha önce sisteme ticket oluşturan kullanıcıların bilgilerini görüyorsunuz. Bunların hepsi guest olarak görünüyor. Bir kullanıcı hesabını açtığınız zaman kullanıcının register olup olmamasını, kullanıcıyı sileceğinizi, işte bu kullanıcının neler yapabileceği gibi e, bilgilerini bu ekrandan görüntüleyebilirsiniz. Register dediğiniz zaman bakın, burada bir seçenek ekranı var. Authentication Source diyor. Local Client Account derseniz kullanıcı Osticket'ın kendi lokalinde sizin manuel oluşturduğunuz hesaplar üzerinden gider. Eğer burada Active Directory or L D A P derseniz bakın buraya direkt bilgim geldi. Bu kullanıcıyı aktif edebilirsiniz. Şimdi bir kullanıcı hesabı ile ilgili işlem yapalım arkadaşlar. Öncelikle buradaki kullanıcı hesaplarını, hatta bir tek şunu silsek de yeterli olur. Bu kullanıcıyı siliyorum ki karışıklığa sebebiyet vermeyelim. Gördüğünüz gibi üç tane kullanıcı hesabım var. Şimdi e, bu kullanıcı hesaplarına bir tane daha kullanıcı gelecek ve bir ticket açacak. Bunu nasıl yapacak? Öncelikle client user'ıma geliyorum arkadaşlar. Bu benim kendi adıma ait bir hesapla açık durumda. Active Directory'ye entegre e, ve domain'de olan bir makine bu. Client sıfır bir isimli bir makine ve Serdar Bayram lokal domaininde. Öncelikle burada bir ticket oluşturacağım arkadaşlar. Open New a Ticket diyorum. Bir topic belirliyorum. E-mail adres Serdar Bayram ya da sbayram at serdar bayram nokta local. Adımı yazıyorum ve buraya bir başlık koyuyorum. Test deneme kaydı adı altında. Bu bir test çağrısıdır diyelim ve create ticket.
Evet, kaydımı oluşturdum arkadaşlar. Şimdi Osticket'ın paneline gidiyorum ve açık kayıtlara bakıyorum. Bakın, gördüğünüz gibi şurada iki tane kayıt oluşturdum şu an. Hemen bunların üzerine tıklayalım ve nasıl bir değişiklik var, ee, çağrının detayında neler var görelim. Evet, çağrımı açtım arkadaşlar. Bakın, burada e-mail adresi Bayram et Serdar Bayram lokal olarak görünüyor ve kullanıcı bir tane çağrı açmış. Hemen users bölümüne geliyorum. Bakın, users bölümünde Serdar Bayram kullanıcısının açmış olduğu bir hesap var. Şimdi buradaki user'lar, eğer kullanıcı mail atarak dahi ticket oluşturmuşsa aynı şekilde buraya geliyor. Fakat bunlar guest olarak görünüyor arkadaşlar. Bakın, görüyor musunuz? Guest olarak görünüyor. Şimdi bu kullanıcı Active Directory'den authenticate olup buraya register olacak. Nasıl yapacağız bunu? Hemen client'ıma gidiyorum. Burada kullanıcı açtığı ticket'ları takip edebiliyor arkadaşlar. Hemen sign in diyorum ve buraya bilgilerimi giriyorum. S Bayram lokal diyorum ve buraya şifremi giriyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi artık e, kullanıcı hesabımla Active Directory otantikasyonunu geçerek login olabiliyorum sisteme. Bu bütün Active Directory'deki kullanıcı hesapları için geçerli arkadaşlar. Mesela başka bir hesabı deneyelim. Sign in diyelim. Mesela Eda Sarar kullanıcısıyla bir deneme yapalım. Öncelikle password'ünü resetleyelim arkadaşlar. Hemen e sarar et serdarbayram nokta local diyelim ve sign in diyelim. Evet. Bakın, şimdi bu kullanıcı hesabının daha önce sistem üzerinde herhangi bir e, ticket'ı olmadığı için arkadaşlar Hemen user panele bakalım. Bakın, şimdi otomatik olarak Eda Sarar kullanıcısı register oldu. Nasıl register oldu arkadaşlar? L D A P otantikasyonunu sağladığı dakika sistem Eda Sarar kullanıcısını hemen aktif etti ve ardından register etti. Şu an bu kullanıcının burada herhangi bir ticket'ı yok. Herhangi bir mail de açmadı. Ama otomatik register olabildi L D A P otantikasyonu sayesinde. Bakın, kullanıcının bilgileri de otomatik olarak buraya geldi arkadaşlar. Hemen kullanıcı bilgisini seçiyoruz. Test sıfır iki diyelim, deneme diyelim ve ticket'ı oluştur. Gördüğünüz gibi L D A P otantikasyonunu bu şekilde sağlayabiliyoruz. Burada kullanıcının ticket'ı nasıl açtığını görebiliyorsunuz. W işareti varsa web page üzerinden açtığınız ticket'lar. Eğer burada bir at işareti varsa arkadaşlar, şuradaki gibi, bu da e-mail yollayarak açtığınız ticket'lar anlamına geliyor. Bu şekilde arkadaşlar, bütün kullanıcılar açtıkları ticket'ları buradan login olarak takip edebilirler. Ticket'ın durumunu, kim tarafından açıldığını, ne zaman kapandığını ve e, benzeri bütün detayları buradan takip edebilirler. L D A P otantikasyonu bu şekilde arkadaşlar. Evet, bir makalemizin daha sonuna geldik. Ee, son yaptığımız işlemleri tekrardan bir gözden geçirelim isterseniz. Öncelikle osticket panelime geliyorum arkadaşlar. Yaptığımız işlemlere baktığınız zaman e, kullanıcı hesaplarının otomatik olarak register olabilmesi için L D A P otantikasyonu gerekiyor arkadaşlar. Bu az önce göstermiş olduğum tool yüklemesi yapıldıktan sonra ve ayarlamalardan sonra sağlıklı çalışabilir ve e, hizmet verebilir bir hale geliyor. Gördüğünüz gibi Eda Sarar kullanıcısı, Serdar Bayram kullanıcısı otomatik register olan kullanıcılardı ve e, kullanıcı hesaplarında web page'den erişip sign in diyerek mail hesap bilgilerinizi ve e, bilgisayar açarken kullandığınız Active Directory şifrenizi girmeniz bu işlem için yeterli arkadaşlar. Bir tane daha kullanıcı deneyelim. Mesela Melis Mavi Ay olsun. M Mavi Ay at Serdar Bayram nokta local diyelim ve şifresini yazalım arkadaşlar. Muhtemelen parolasını yanlış yazdık. Password'ünü resetleyelim.
Tekrar giriş deneyelim. Evet. Gördüğünüz gibi osticket panelime geliyorum ve burada otomatik register olan Melis Mavi ayı, ayı görüyorum arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi ee, osticket üzerinde L D A P otantikasyon, Active Directory entegrasyonu bu şekilde yapılıyor. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Bir başka makalede görüşmek üzere. Hoşça kalın.